Selam dostlar, herkese yeni videodan kucak dolusu sevgiler. İzmir İstanbul otoyolundan hepinize selam olsun. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Bursa'ya gidiyoruz dostlar. Bursa yükümüz. Arabayı İzmir'den yükledim iki noktadan. Bursa istikametinde şu anda Soma'ya yaklaştım. Araba yüklü, yükü ağır. O yüzden aşağı yoldan gitmek istemedim. Bir de arkadaki malzemeler böyle pastane dolabı falan öyle bir şeyler var yani. Kırılabilecek cam mam bir şeyler var. O yüzden aşağı yoldan gidip 200-300 lira otobana vermeyeyim diye düşünmedim. Otobana parayı vereyim ama düz durmadan sallantısız gideyim diye düşündüm. Bilmiyorum iyi mi ettim kötü mü ettim. Güzelce bağladım arkaya yükleri ama kapağı açtığımızda göreceğiz. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Sizlerde ne var ne yok? Herkes iyidir umuyorum ki her şey yolundadır. Evet, tabii ki bir otobüs değil. Her videoda bunu söyleyeceğim ama kamyonet de olsa yine yol videosu, sohbet, muhabbet. Umuyorum güzel bir video olur. Bursa'ya yükü indirdikten sonra yük bakacağız kendimize. Geçen gün Gebze'de yaptığımız gibi. Umuyorum güzel, bizi böyle kar ettirecek, zarara uğratmayacak yükler buluruz. Burada püf noktası hafif ama pahalı yük bulmak. Bunu bulduğunuz zaman gerçekten kar ediyorsunuz. Ve bunu sürekli hale getirmek, yani sirkülase edebilmek önemli. Yani bugün Bursa'dan bir yük bulup yüklersem oh ne ala mualla olur. Yarın yüklersem de oh ne ala olur. Ama öbürsü gün yüklersem yani olur. Ondan sonraki güne kalırsam eyvah eyvah olur. Anlatabildim mi bilmiyorum. <coughs> Maksimum yatış, minimum yatış, maksimum çalışma prensibiyle ilerliyor bu iş. Ne kadar iş yaparsanız o kadar para kazanıyorsunuz. Ben saatte 80 km hızla Bursa istikametine devam ediyorum. İleride duracağım. Saatlerimiz 12 çeyrek geçiyor. Bir yemek, çorba yerim. Bir diyet yaparım diye böyle düşünüyorum. O yüzden ağır şeyler yemiyorum. Yolda sadece çorba yiyorum. Bakalım ilerleyen dakikalar bize neler gösterecek. O zaman hadi bakalım, video devam ediyor. Yani evet, otoban güzel. Şimdi aksini iddia edemem ama yani mümkün olsaydı da biraz daha ucuz olsaydı diye böyle iç geçirmiyor da değilim. Ben İzmir Turgutlu, işte İzmir Akalan gişelerinden girdim. Bursa Batı çıkışından çıkacağım. Bu araba için 350 TL bir ücret alacaklar benden. Yani evet, hayat çok pahalandı. 350 lira şu anda öyle deli bir rakam değil aslında. Verilebilecek kıvamda bence. Ama yine de ne bileyim 80-100 lira olsa daha güzel olmaz mı? Olur.
Ama yine de geçmişe nazaran enflasyon çok yükseldiği için şu anda 350 lira öyle çok dokunmuyor. Belki bundan 2 sene önce dokunuyordu ama şu anda biraz daha rakamlar enflasyonun da yükselmesiyle kabul edilebilir seviyeye geldi. İlerliyorum bakalım sakin sakin, yol boş, mazotun full. Bu arada her videoda mazot full olmuyor biliyorsunuz. Şuradan göstereyim. Yani İzmir'den fullledim çıktım. Mazot konusunda da ben hep Shell'den alıyordum. Taşıtmatik vardı. Fakat petrol ofisini çok tavsiye ediyorlar. Araba daha fazla kilometre yapıyor diyorlar. Bugün petrol ofisinden fullledim. Bakalım ne kadar götürecek bizi, ne yapacak? Onun bilgisini de paylaşacağım sizle. Evet, işte önümde giden tırcı abi demin beni solluyordu, orta şeritte arkamdaydı. Benim önümde de kamyon vardı. Kamyonu gördü, kendini en sola attı ki ben de ortaya çıkayım diye. Ben de bir selektör yaptım, teşekkür ettim. O da dörtlü yaktı. Helal olsun abi. İşte trafikteki işte kamyoncular, otobüsçüler, yani bizler bunu böyle yapmalıyız. Trafiği iyi süzmeliyiz. Keşke bu hareketleri ufak arabalardan da görebilsek, mutlu olsak. Yani güzel bir, hoş bir durum oldu. Ben de sizle paylaşmak istedim bunu. Onun yükü hafif büyük ihtimal gidiyor. Ben 70-80 gidiyorum. Rampalarda hatta biraz daha düşüyorum. Bu güzel hoşluğu da sizle paylaşmak istedim. Tabii tırcı abinin en sola geçip benim ortaya geçmemi sağlaması esnasında arkadan, yani en sol şeritten gelen taksi vesaire hiçbir araba yoktu. Bu da bir detay çünkü yani sırf bana yol verecek diye arkadan gelen taksilerin de önünü kesmedi. Muhtemelen arkadan araba gelseydi en sola çıkmayacaktı. Ben yavaşlayacaktım. Hani bu detayı da belirteyim. Çünkü sıkça böyle görüyorum internette. Kamyonlar, otobüsler hep soldan gidiyor falan filan. Mutlaka birileri çıkar şimdi bir şeyler der. Köfteci Yusuf. Burada bir şeyler yiyeceğim. Çünkü Yusuf uygun oluyor yani, öyle söyleyeyim. Diğer taraflar pahalı oluyor. Artık kesemize, hesabımıza dikkat edeceğiz. Şurada bir şeyler atıştırayım. Devam ederiz. Adam gidiyor be. Akıyor maşallah ya. 2023'müş otobüs. Turismo. Kale Seyahat. Kale Seyahat yeniledi arabaları ha. Bayağı arabaları yani model yaptılar. Hatta Instagram'dan bana kim birisi yazmıştı galiba. Ben Kale Seyahat'in sahibinin yeğeniyim. İstersen iş konusunda yardımcı olurum falan diye. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama öyleydi sanırım. Beğeniyorum abi, Kale Seyahat'in arabaları güzel. Tabii hizmeti içi dışı nasıldır bilmiyorum yani ama dışarıdan çok şık görünüyor. Abi yeni araba iyidir ya. Az kaldı. 43 dakika kaldı varacağım malı indireceğim yere.
Hayırlısıyla malzemeyi indirip döneceğiz bakalım. Dönüş için bir şeyler buldum. İşte demin yemek yedim Köfteci Yusuf'ta. Orada gruplara falan baktım. Sonra bir Akhisar'da bir arkadaş var sağ olsun. Yeni tanıştık, onu da nakliyeci. Dedim ya ben Bursa'ya gidiyorum ama hani bir şey olursa aklında olsun, boşum dedim. Sağ olsun bir parça yük varmış. Hemen anlaştık onu. Alacağım şimdi. Yanına bir şey daha bulursam güzel. Bir şey daha bulursam şahane. Bir şey daha bulursam olağanüstü. Yani bir şey buldum, güzel. Birkaç şey daha bulursam güzel olacak. Gece de indirtebiliriz, sıkıntı yok dedi. Manisa'ya indireceğiz. İnşallah indiririz ve güzel olur. Biz de gece evimize gider yatarız. Hayırlısı her şeyin diyoruz böyle durumlarda. Şöyle vitesi bir 5'e atayım. Tatlı tatlı gidiyoruz bakalım. Az kaldı. Evet, malzemeyi teslim ettik. Şimdi diğer malımızı almaya gidiyorum. Ya Bursa Nilüfer'de bir yere geldim ben ama ya ne kadar güzelmiş ya. Ben Bursa'ya çok geldim tura mura böyle. Ama bu Nilüfer'i hiç görmemişim. Çok güzel bir yermiş ya. Bayağı beğendim yani. Şimdi gidiyorum. Nereye gittiğimi bilmiyorum ama gidiyorum yani Bursa'nın bir yerine. Adını tam öğrenir size paylaşırım. Saatler 4.30 oldu. Şimdi yükü alacağım. Sabaha kadar indirme varmış götürdüğüm fabrikada. Gece herhalde indiririm yükü. Of ya, bayağı da sıcak ha Bursa. Terledim şakır şakır ya. Gece malı indirir, oradan İzmir'e devam. Yarın yeni işlere yelken açarız. Hadi bakalım, video devam ediyor. Evet, Bursa Gürsu burası. Bursa Gürsu'dan pervane yükledim. Manisa Muradiye'ye götürüyorum. Güzel iş ya, güzel iş. Abi keşke İzmir Bursa sabit çalışsam ya. Çok keyifli. Git gel akşam, git gel. Tabii bir de parasını da güzel yakaladım mı Allah bereket versin. Saat akşam 5 çeyrek. Salına salına gideceğim bakalım. Arkadaş bu yolun ortasından gitmek nedir ya? Nedir ya? Sağından solundan arabalar geçiyor. Yani gerçekten aklımı oynatacağım ya. Nedir bu yolun ortasından gitmek? Bu kadar mal mı olur bir insan ya? Bu kadar mal mı olur ya? Gerçekten. Bütün trafiğin anasını belliyor ya. Yolun ortasından 60'la gidiyor abi.
Adama selektör yapıyorsun yani, çekil diyorsun, onu da anlamıyor. Ne olacak abi, her çoban arabanın üstüne binerse böyle olur. Çobanlara da hakaret oluyor böyle deyince. Onlardan özür dilerim de. Yani gerdiler beni ya. Zaten Bursa trafiği kalabalık, gerginiz. Ha bak bu adam araba solluyor şimdi. Buna lafım yok. Sağında arabalar var. Bu adam canımı yesin. Ama o sağı bomboş ortadan gidiyor ve 60'la gidiyor ya. Trafiği katlediyor. Neyse. Yükümüzü aldık, İzmir'e geri dönüyoruz. Manisa'ya yükü indirip oradan İzmir'e varacağız. Ben bir yudum su içeyim, sinirim yatışsın. Gene devam ederiz. Evet dostlar, saat 20.35. İzmir-İstanbul otoyolunda Balıkesir istikametinde devam ediyorum. Bursa Balıkesir istikameti. Artık videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bu sefer de yükümüzü bırakıp evimize gidip istirahatimize geçeceğiz. Bilmiyorum sarıyor mu sarmıyor mu ama yorumlarda yazın. Gerçi sarmasa da yapacak bir şey yok. Yani şu anda otobüse gitmek çok olası değil maalesef. Ama keyif aldığınızı düşünüyorum en azından sohbet muhabbetten.